Düdük ve maça konuk Karşıyaka başlıyor. Zevkli, çekişmeli, güzel bir maç olması en büyük dileğimiz. Anıl takımın en etkili oyuncularından biri. Etkili geliyor Orduspor. Landel ceza alanında Deniz Ateş Bitnel. Çok yakından takip ediyor Deniz Ateş Bitnel. Berkan Sözeri ekranlarımızda. Ferhat bıraktı. Anıl yerden Landel. Ferhat ve top az farklı dışarı gidiyor. Korner. Yusuf Şimşek. Ofeodu. Ofeodu. Birebir de çok etkili. Ofeodu vuruyor Alişan. Orta geliyor ve kafa gol! Orduspor durumu 1-0 yapıyor. Ufukan savunmadan çıktı, kafayı vurdu ve Orduspor 1-0 üstünlük sağlıyor. Köşe vuruşundan gelen topa çok ama çok iyi yükseldi Ufukan. Diğer futbolcular neredeyse bel hizasında kaldılar onun. Orta ceza alanına Karşıyaka etkili geldi. Mehmet Yiğit bıraktı uzaktan. Müthiş bir vuruş ve çok güzel bir gol. Karşıyaka çok çabuk cevap verdi. Durum 1-1. Müthiş bir gol Onur'dan geliyor. Sayın seyirciler ve az sayıdaki Karşıyakalı futbol sever böyle seviniyor. Ama iki değişik, iki güzel gol izliyoruz. Durum şimdi 1-1. Anıl. Ziya. Landel. Landel! Müthiş bir gol! Güzel bir futbol gecesi yaşıyoruz Ordu'da. Güzel goller devam ediyor. Bu kez Landel. Ligdeki 7. golünü atıyor Landel. Yine de oyuncu Onur Alkan'a tam anlamıyla cevap verdi diyebiliriz. Aynı uzaklık hemen hemen aynı güzellik. Mustafa sert bir vuruş. Burak bir kez daha bıraktı. Tekrar Burak. Mustafa. Mustafa Can dönüyor, vuruyor. Savunmaya çarptı ve korner. Mustafa kale sahasına tehlikeli geliyor. Mehmet çevirdi, ardından Can savunmadan dönüyor. Emre süratli. Emre bastı topa. Dokunuyor. Ferhat ortaladı. Tehlikeli geliyor. Kafa ve kaleci Bijik. Berkan. Berkan orta güzel. Kimse dokunamadı. Ofeodu vuruyor. Direkten dönüyor top. Can. Mustafa. Mustafa Sevgi ve son anda kaleci Alişan.
Servan Taş'tan oyuna girecek. Bu arada Subasic, Subasic, Subasic dışarı attı. Bir üçüncü gol Orduspor'u çok ama çok rahatlatacaktı. Ars yanında. Ahmet, Ahmet, Ahmet Arı orta, Mustafa vurdu ve gol! Karşıyaka beraberliği sağlıyor ama offside bayrağı havada. Yardımcı hakemin offside bayrağı havada. Filelere giden top gol değeri kazanmadı. Bir anlık boşluk. Şimdi Emre hareketlendi. Emre ceza alanında attı çalımı. Emre vurdu, kaleci. Müthiş çıkardı Bicik. Landel ve bitiriyor. Deniz Ateş Bignel. Zor bir 90 dakika. Orduspor için 2-1'lik üstünlükle tamamlanıyor.